Merhaba arkadaşlar, yeni bir Excel dersiyle birlikteyiz. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte bugüne kadar gördüğümüz formüllerle alakalı bir tekrar yapalım. Onları tekrar tekrar kullanıp pekiştirelim istiyorum ki anlaşılsın. Böylece yeni formüllere devam edebilelim sizinle birlikte. Şöyle basit bir formül örnek hazırladım yine. İşte ürün kodlarımız olsun. Bunlar şu an için önemsiz. Bunların türleri olsun. Yani diyelim ki 1005 numaralı ürün kırtasiye ürünü olsun. İsimlerini yazmadım. 2019 fiyatları bu. Şimdi güncel fiyatları oluşturacağız. Yani 2020 fiyatları oluşturacağız. Fiyatları oluştururken de ben zam uygulayacağım ve türüne göre zam uygulayacağım. Ya da vergi ekleyeceğim üzerine. Hiç fark etmez. Yani yüzdelik bir işlem yapacağım. Şimdi bunları buraya yazmak istiyorum ama böyle tek tek yazmak istemiyorum ben bunları. Bir de hepsinden bir tane yazmak istiyorum. Şimdi aşağıya doğru binlerce ürün varsa bu türleri tek tek kontrol edip buraya yazmak zor olabilir. O zaman her birinden bir tane kalacak şekilde nasıl yapıyorduk? Buradan bunu kopyalıyorum öncelikle. Buradaki bir tane sütuna yerleştiriyorum. Diyelim ki buraya kopyalayıp yapıştırdım arkadaşlar. Daha sonra veri sekmesinde burada yenilenenleri kaldır diye bir seçenek olması gerekiyor. Buraya tıklıyorum arkadaşlar. Yinelenenleri kaldır. Böylece aynı olanlardan sadece bir tane bırakacak. Tıklıyorum. Sadece tür seçeneğini seçtim. Verimde üst bilgi var mı diye. Evet var, yani bir başlığım var. Onu kaldırmıyoruz. Tamama bastığım zaman bu örneklerde sadece 4 farklı tür kullanmışız arkadaşlar. Şimdi bunlara bir de zam yüzdesi belirleyelim sizinle birlikte. Şöyle bu sütunu seçip buradaki biçimlendirmeyi buraya da uyguladım. Gördüğünüz gibi. Peki. Şimdi rastgele zam yüzdeleri belirleyelim. Kırtasiye ürünlerine %5 zam olsun. Teknolojik ürünlere %17 zam olsun. Gıdalara %9, giyimlere de %13 olsun. Şimdi geçmiş derslerden hatırlarsanız bunları eğer formülüyle de yapabiliyorduk. Yani eğer kırtasiye ise buraya %5 yap falan gibisinden seçenekleri yapabiliyorduk. Ben şimdilik şu tabloyu aşağı doğru taşımak istiyorum. Şimdi belli bir tabloyu farklı bir yere taşımak istiyorsanız bunu seçip şöyle köşesine geldiğimiz zaman dört yana ok çıkıyor arkadaşlar. Böyle aşağı doğru sürükleyerek, sola sağa doğru sürükleyerek gördüğünüz gibi bunu taşıyabilirsiniz. Alt tarafa taşıdım ben bunu. Şöyle kenarlıkları kaldırayım. Şimdi eğerle de yapabiliriz. Ancak şunu unutmayın ki atıyorum 10 tane, 20 tane, 30 tane türü varsa tek tek eğer yazamam. Eğer yazamam. Bu durumda şunu yapmam gerekiyor. DÜŞEYARA formülüyle bunu buradan bulup karşıdaki değeri buraya yazdırabilirim. Aynı zamanda işlem içinde de bunu kullanabilirim arkadaşlar.
Şimdi sadece yüzdeyi yazdıralım. Düşey ara. Formülde aranan değer diyor. Bu satır için ben aranan değeri bulmak istediğim için bu satırda aranan değer kırtasiye olacak arkadaşlar. Noktalı virgül tablo dizisi. Şimdi tablolarımızı hatırlarsanız ben yukarıdan şu şekilde seçtiriyorum. Yine burada bu şekilde seçebilirsiniz. Ya da sadece bu alanı seçebilirsiniz. Ancak birden fazla seçenekle, yani aşağı sürüklemeli işlemlerde kullanıyorsanız dışarıda seçtiğimiz bu tablo sabit kalması için yani ben bunu aşağı çektiğimde şunun sürekli böyle aşağı doğru sürüklenmesini engellemek istiyorsam bu alanı sabit tutmam gerekiyor. F4'e bastığım zaman dikkat edin, sadece H12'yi sabitledi. Bu hatalı. Şu şekilde tekrar seçelim. F4'e bastığım zaman gördüğünüz gibi artık hepsinin önünde dolar işareti var. Yani sabit. Noktalı virgül sütun indis sayısı. Bulmak istediğin seçenek kaçıncı sütunda diyor. Burası 1, burası da ikinci sütun olduğu için ben buraya direkt 2 yazacağım arkadaşlar. Aralık bak seçeneğinde tam eşleşme yapıyorum. Gördüğünüz gibi şu an sadece zam oranlarını çektik. Hem baştan yapalım hem de artık işleme sokalım. Burada ne yapmam lazım? Fiyat artı fiyat çarpı zam oranı yaparak yeni fiyatı tespit etmem gerekiyor. Eşittir diyorum. Fiyat bu artı fiyat çarpı düşey arayı burada kullanabilirim. Yani yüzdeyi buraya şuradaki türe göre çekebilirim. Aranan değer kırtasiye. Bunu sabitleyemem. Aşağı çektiğim zaman hep solundaki türe göre işlem yapacak. Tablom burası ve sabit. F4. Noktalı virgül sütun sayısı 2 ve tam eşleşme diyerek en sonunda parantezi kapatmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi hemen sonuçları buradaki türe göre burada arkadaşlar. Şimdi iki farklı türdeki ürünün fiyatlarını aynı yapalım. Mesela buradaki 10 lira olsun. Buradaki gıda da 10 lira olsun. İkisinin yeni fiyatı birbirinden farklı oldu gördüğünüz üzere. Bir teknolojik ürünün fiyatını da 10 lira yaparsam bu da üçü de fiyatlar farklılık göstermiş oldu. Üçünde de gördüğünüz gibi. Eski fiyatlara geri dönüş yapabiliriz şimdi. Yaptığınız son işleme geri dönmek için de Ctrl Z, Ctrl Z diyerek geri dönüş yapabilirsiniz bir önceki adıma. Süper. Buradaki değerlere göre bunları buraya çektik. Avantajımız ne oldu? Hem sürekli eğer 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 yazmak yerine tek bir düşey arayla bu işlemi burada halletmiş olduk. Diğeri de yarın bir gün zam oranı değiştirmeye karar verirse burada sadece bunu değiştirmem yeterli olacaktır gördüğünüz gibi. Süper. Yeni fiyatlarımızı belirledik. Şimdi bu yeni fiyatlar üzerinden Şey yapabiliriz. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir işlem var. Onu da söyleyeyim. Eski fiyatları silersem yeni fiyatlar da silinir. Çünkü buradaki işlemleri eski fiyatlara göre yapıyor. Bunları sabitlemek istiyorsanız ne yapıyorduk? Kopyala diyordum. Ctrl C. Şuradaki yapıştır seçeneğinden değerleri yapıştır seçeneğine basarsam artık formül olma özelliği yitirdi bu. Yani burayı da silebilirim, burayı da silebilirim. Mesela deneyelim. Bakın silindiği zaman hiçbir şey olmadı. Burayı da silebilirim. Hiçbir şey olmadı gördüğünüz gibi. Bu da bir seçenek. Tabii ki ben bunları şuradaki değerlerle oynayacağımı düşünerekten bu işlemi yapmam normalde. Çünkü gelecekte işime yarayabilir. Zam oranlarında değişiklik göstertebilirim. Bunu yapmamayı tercih ediyorum. Peki, şimdi geçmiş formüllerimizi tekrar edelim. ETOPLA ve ÇOKETOPLA formülleri vardı. Mesela burada toplam bütün kırtasiye ürünlerinin fiyatlarını toplarsam ne elde ederim ona bakayım. ÇOKETOPLA ya da ETOPLA formülüyle yapabiliyorduk. İkisiyle de yapalım. ÇOKETOPLA dediğim zaman aralık toplamını istiyor. Şu alttaki yönergeyi takip etmek gerekiyordu. Hangi sayıları toplatacağımı soruyor. Ben fiyatları toplatacağım. Noktalı virgül. Hangi ölçüt aralığını diyor. Tür ve neyi istiyorsun diyor. Ne istiyorsak onu yazabiliriz. Kırtasiye. Bunu elle yazmak yerine yandaki bir hücreye tıklayıp oraya da bunları yazabiliyoruz bildiğiniz gibi. Mesela üstteki hücreye tıklatarak yapalım. Şurada, buraya da ne yazıyorsa o olsun. Enter dedim. Şimdi gıda yazarsam toplam gıdaların fiyatı bu. Kırtasiye yazarsam toplam kırtasiyelerin fiyatı bu olacaktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok etoplanın etopladan farkı şu. Yani birden fazla seçenek olsaydı onların üzerinden de kullanabilecektik. Etopla'da bunu yapamayız. Yani burada sadece türü kullandık ama başka sütunlarda başka ölçütler de olabilirdi. O zaman mecbur çok etoplayı kullanmamız gerekiyor. Ama tek ölçütte sadece ETOPLA'da yeterli olacaktır. ETOPLA çok etopladan farklı bir sıralamayla devam ediyor. Burada önce aralık, ölçüt, en son toplam aralığı istemiş. Tür, ölçütüm kırtasiye, sonra fiyatlar. Şu geçmiş derslerimizde hatırlarsanız size şunu da söylemiştim. Buralara isim verirseniz yaptığınız işlemler çok daha kolay olacaktır. Mesela ilk baştaki şu sağ taraftaki tabloya da isim vererek ilerleyebilirdik. Mesela buraya tür dedim. Buraya da fiyat dedim. Süper. Şimdi tekrar e-toplayı bir test edelim. E-topla. Bunlar benim yaptığım alışveriş listesi olsun. Bir fatura örneği olsun mesela. İşte kaç tane kırtasiye ürünü almışım ve bunların toplam ederi ne kadar, onlara bir bakalım. Yani kırtasiyeye bu alışverişte ne kadar harcamışım ona bakalım. Aralık diyor. Yazıyorum. Tür.
Ölçüt kırtasiye. Neyi toplatacağım? Fiyatları. Enter'a bastığımızdan çıktı. Teknoloji diyelim. Gördüğünüz gibi teknoloji ürünlerinde toplam bu kadar harcamışım. İşte kaç farklı ürün almışım onu da yanına yazdırayım. Bunun için de şurada mesela 1, 2, 3, 4 farklı teknoloji ürünü almışız. Bunu bulmak için de eğer say formülünü kullanıyoruz. Saydırıyoruz yani. Eğer say şu metni kaydır seçeneğini kapatarak yapıyorum. Eğer say diyorum. Türleri sayacağım için tür yazdım. Noktalı virgül. Ölçüt teknoloji. Burada yazıyor zaten. Parantezi kapatıyorum. Eğer say formülü de bu kadar basit. 4 farklı teknoloji ürünü almışız arkadaşlar. Aynı şekilde sadece giyim yazmam yeterli olacak. Ya da kırtasiye yazmam yeterli olacaktır. Bunları da unutmayın arkadaşlar. Şöyle formülleri tekrar etmiş olduk. ETOPLA, eğer say, çok ETOPLA. Çok eğer sayıda arkadaşlar mesela fiyatı ne diyelim? 5000'in üzerinde olan kaç teknolojik alet almışız? Onu kontrol edelim. Çok eğer say. Fiyatı 5000 liranın üzerinde olsun. Birinci ölçüt aralığım tür. Noktalı virgül. Ölçüt teknoloji. Şimdi ikinci ölçüt aralığını istiyor. Gördünüz mü? Bunu yazmam lazım. Fiyat. Ölçütüm ne? 5000'den pahalı olması. 5000'den pahalı kaç tane teknolojik alet almışım? Kaç farklı teknolojik alet almışım? 4 çıktı. Bir şeyi yanlış mı yazdık? Hepsi 5000'den pahalı. O zaman biraz rakamı arttıralım. Mesela 8000 diyelim. Mesela bakın 2 oldu. 10.000 dersek sadece bir tane olduğunu burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da çok eğer sayıyla ilgili seçeneklerdi. Direkt toplam ne kadar harcama yaptığımı bulmak istiyorsam direkt toplam, sizde topladır büyük ihtimal. Topla formülünü kullanacaksınız. Fiyat yazmam buraya yeterli. Fiyatların toplamını bana buraya çıkarıyor. Bu alışverişten ne kadarlık harcama yaptığımı bu şekilde bulabilirim. Az önce kar oranlarını eklemeyi, zam eklemeyi falan göstermiştik yüzdelerle. Şunu unutmuyoruz. Tekrar tekrar tekrarlıyorum. Bir tam sayıyla ya da bir sayıyla fark etmez. Kesirli sayı da olabilir. Mesela 80 lira 50 kuruşla yüzdeli bir sayıyı çarparsam direkt o sayının yüzdesini bulurum.
Yani 80 ile %9'u çarparsak arkadaşlar 80'in %9'unu bulmuş oluyorum burada. Bunu da unutmayın. Güzel. Mesela koşullu biçimlendirmeleri ilk derslerde görmüştük. Bir daha da denememiştik. Burada sadece gıdaları renklendirmek istiyorsam bu alanı seçip koşullu biçimlendirmeyi seçerim. Ve hücre kurallarını vurgula diyor. İçeren metin ya da eşittir'i kullanabilirim. Eşittir diyelim. Mesela gıdalara hangi rengi vermek istiyorum? Şuradan özel biçim seçeneğiyle bu işlemi gerçekleştirebilirim. Özel biçim dedik. Buradan dolgusunu, kenarlığını, yazı tipini, her şeyini değiştirebilirsiniz. Mesela yazıları kırmızı ve kalın olsun, gıdaları özellikle belirtelim. Tamama bastığım zaman bu şekilde oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ya da fiyatı 10.000 liranın üzerinde olanları, 10.000 değil de 8.000 diyelim. 8.000 liranın üzerinde olanları işaretleyelim. Koşullu biçimlendirme, hücre kurallarını vurgula, büyüktür diyorum. Öncelikle bu C sütununu seçmeyi unutmuyoruz. 8000 dediğim zaman hemen bunları böyle renklendirdi. Gördüğünüz gibi özel biçimden farklı seçenekleri de kullanabiliriz. Mesela mor olsun. Bakın bu şekilde renklendirebiliriz seçeneklerimizi. Mesela en baştaki başlığa da ekledi bunu. Bunu düzeltmek istiyorsam şuraya tıklayıp koşullu biçimlendirmeden kuralları temizle deyip seçili hücreden kuralları temizle diyebilirsiniz. Ya da hepsini kaldırmak istiyorsanız bunların kuralları temizleye gelip tüm sayfadan kuralları temizle seçeneğine basabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şunları seçtim. Fiyatlara göre filtre uygulayalım. Küçükten büyüğe sırala diyelim mesela. Küçükten büyüğe sırala dedikten sonra seçimi genişlet seçeneği sol taraftaki seçeneklerinde değişmesini istiyor musun istemiyor musun onu soruyor. Evet. Sırala dediğim zaman hepsi otomatik olarak en düşük fiyattan en pahalı fiyata doğru sıralanmış oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ya da işte şu şekilde eski haline döndürebilirim. Ürün numaralarına göre bu şekilde yapabilirim. Alfabetik sıraya göre yapabilirim. Bunları seçtim. A'dan Z'ye diyorum. Bakın alfabetik sıraya göre de bu şekilde sıralanabilirler. Tablolarımız gördüğünüz üzere. Peki daha farklı neleri test edelim? Şuradaki biçimlendirme seçeneklerini artık zaten yapabiliyor olmanız lazım. Hücrenin işte soluna al, sağına al, hücreleri birleştir, hücreleri renklendir gibi seçenekleri yapabiliyor olmanız gerekiyor. Önemli olan seçenekler mesela diğerleri şurada, bunları kesinlikle öğrenmeniz gerekiyor. Hücreleri biçimlendirde, işte tarihleri nasıl biçimlendiririm?
İsteğe uyarlanmış seçenekleri nasıl kullanırım? Yüzde oranları, para birimleri nasıl yaparım? Telefonlar mesela nasıl gösterilir? Onları öğrenmemiz gerekiyor. Şöyle tekrar edelim istiyorsanız. Mesela cep telefonu numarası yazmak istiyorum. Atıyorum bir numara 555 555 55 55. Şimdi okunaklı olmadı gördüğünüz gibi. Hatta ben bile doğru yazıp yazmadığımdan emin değilim. Bunu bir telefon numarası gibi göstermek istiyorsak mesela 0 299 böyle bir numara atalım. 333 55 0 diyelim mesela. Bunları telefon numarası gibi göstermek istiyorsak şöyle seçelim. Hücreleri biçimlendir diyebiliriz. Yine buradan aynı işlemi yapabiliriz. Hücreleri biçimlendirden isteği uyarlamışa gelip kendim nasıl görünmesini istiyorsam öyle gösterebilirim. Mesela başında artı 90 olmasını istiyorum. Artı 90'ı yazıyorum. Daha sonra parantez olsun istiyorum. Parantezin içinde 3 tane sayı olmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra boşluk olsun ki okunaklı olsun. 3 sayı, boşluk, 2 sayı, boşluk, 2 sayı. Boşluk yerine tire ya da başka bir işaret de koyabilirsiniz. Tamama bastığım zaman gördüğünüz gibi böyle bir seçenek oluştu. Bu şu anlama geliyordu. Veriler hücreye sığmadı. Otomatik sığdırma için bu ikisinin arasına gelip çift tıklamam gerekiyordu. Gördüğünüz gibi artık rahatlıkla okunaklı hale geldi. Böyle rahatça okuyabilirsiniz. Bu telefon numarası olmak zorunda değil. IBAN numarası olabilir mesela. Çok uzun oluyor. Kredi kartı numaraları olabilir. Uzun bir sayı yazdığım zaman bunun okunması çok zor oluyor. O zaman ne yaparsınız? İşte bu şekilde atıyorum 444 bu aralara boşluk gelecek şekilde ya da tire gelecek şekilde bunları buraya yazdırabilirsiniz. Bundan sonraki yazacak kişinin de Excel biliyor olduğunu düşünerekten telefon numarasını yazarken işte aynı numarayı bir daha yazalım. 0 299 yazıyor. 333 55 0. Hani aralara boşluk vermesine ya da parantez yapmasına gerek yok. Enter'a bastığı anda bu şekilde oluşacaktır zaten bildiğiniz üzere. Şimdi B sütununa da tarihler yazalım. Mesela bugünün tarihini yazalım. 7 böyle slash koyarak ilerleyebiliyoruz. 20 yazabiliriz. 7, 5, 20. 2020 yazmamıza gerek yok. Enter'a bastığım zaman oldu. 15, 6, 90 mesela. 13, 12, 97. Bunların hangi güne denk geldiğine kadar her şeyi yazdırabiliyorsunuz. Daha böyle açık açık bilgi olsun istiyorsanız o tarz bir şey kullanırsınız. Bunların daha kısa olmasını istiyorsanız kısaltacak seçenekleri kullanırsınız. Hücreleri biçimlendir dedikten sonra buradaki tarih seçeneğine geldiğimiz zaman burada bir sürü taslak var. Gördüğünüz gibi. Mesela gün önemli değil, ay ve yıl önemliyse bunu kullanabilirim mesela. Tamama bastım. Gördüğünüz gibi böyle bir seçenek karşıma çıkıyor.
İşte burada Mart, Mayıs karışabilir. O zaman bu kullanışlı değil. Hücreleri biçimlendir diyelim. Mesela başka ne yapabiliriz? Şöyle bir şey yapabilirim. Diğerlerini test edelim. İşte yıl önemli değil, günler önemliyse bu şekilde yapabiliriz. Biliyorum ki ben bunların hepsi 2020. O zaman böyle gösterebilirim. Mesela başka. Şu da güzel bir seçenek. Tamama bastığım zaman gününü bile gösterecek şekilde ayı da kelime olarak yazıyor bize. 15 Haziran 90 Cuma. İşte 13 Aralık 97 Cumartesi'ye denk geliyormuş gibi gibi seçenekleri buradan göstertirebilirsiniz arkadaşlar. Paralar varsa işin içinde bunları göstermenizi tavsiye ederim. Eylül ayında kesinlikle hiçbir şey yazılmaz. Tarih için de geçerli. Mesela bunu böyle gören arkadaşlar kendi Excel tablolarına geçirirken işte 7 Mayıs falan diye yazıyor. Öyle bir şey yok kesinlikle. Buraya tıkladıktan sonra yine hücreleri biçimlendir deyip para birimine gelip buradan ondalık basamak ne kadar göstermek istiyor. 2 idealdir. İşte TL birimi mi yoksa diğer yabancı birimler mi neyse onu seçebilirsiniz. Bu şekilde tamama bastığınız zaman negatiflerin kırmızı görünmesini istiyorsanız bunu seçebilirsiniz. Böyle para birimlerinde gösterebilirsiniz. Yüzdeli olan seçeneklerde önce böyle yüzdeyi yazıp sonra bunu %80'e falan çeviremeyiz. Ya bu şekilde yapacaksın, 0,8 diye yazacaksın. Ya da ilk başta buranın hep yüzde olduğunu biliyorsan bu alanı seçip yüzdeye basacaksın. Sonra ne istiyorsan direkt yazacaksın. Diğerlerinden farklı olarak 80 yüzde seçeneği mesela 80'in yanına hemen yüzde işaretini ekler. Nedeni de şu, işlem yaparken bunun yüzde olduğunu görebilmesi için. Sadece 80 yazsaydı burada yüzde olduğunu işlem yaparken anlayamazdı. Böyle bir farklılığı var diğerlerinden. Burada mesela hiçbir şey yok yanlarında kesinlikle gördüğünüz gibi. Buradaki hücreleri biçimlendir seçeneği de önemli. Tabii ki bunları daha fazla geliştirebilirsiniz. Daha fazla örnek yapabilirsiniz. Tek tek test etmenize bunlara fayda var arkadaşlar. Formüllerde başka neyi test edelim? Şuraya geri dönersek karışık gidiyorum. Mesela en büyük sayıyı bulmak için maksimum formülünü kullanıyorduk. En küçüğünü bulmak için minimumu kullanıyorduk. En büyük 2'yi, 3'ü, 4'ü, 5'i bulmak için mesela büyük seçeneği deyip dizi istiyor bizden. Fiyat dizisi olsun. Noktalı virgül deyip kaçıncı değeri? Mesela öğrenciler var. Üçüncü olan öğrenciyi bulmak istiyorsan 3 yazıyorsun falan gibi işlemler yapılabilir. Büyüğün tersi de küçük olacaktı. En küçük olan ikinci ürün neymiş mesela? Fiyatlarda en düşük ikinci fiyat buymuş.
Mesela indis formülüyle bunun hemen türünü de bulabilirsin. Ürün kodunu da bulabilirsin. Başka neyi test edelim? Ortalama. Mesela buradaki aldığım ürünlerin fiyat ortalaması neymiş? Şuradaki teknolojik ürünler nedeniyle ortalama biraz artacak. Ortalama fiyat diyorum. Yine işte öğrenci listesinde mesela kullanılabilir. Bu öğrencilerin ortalama kaç neti var? Kaç puanları var ortalama gibi gibi. Evet, dediğim gibi teknolojik aletler bunu arttırdı. Ama aldığım giyim ürünlerinin ortalama fiyatı ne kadarmış? Bunu bulabilirim mesela. Eğer ortalama formülüyle bulabiliriz. Ne yapalım? Aralık, ölçüt, aralık ortalaması diyor. Biliyorum ki aralık ortalaması da fiyatları yazacağım. Ölçütüm giyim olduğu için aralığa da tür yazmam gerekiyor. Tür, giyim ve fiyat. Parantezi kapattıktan sonra 591 imiş. Hemen şöyle şu alanı seçtikten sonra da aynısını şuradan kontrol edebilirim. Gördünüz mü? Aynı sonuç çıktı karşıma. Birden fazla ölçüt varsa, 2, 3, 4 tane ölçüt varsa çok eğer ortalamayla aynı çok topladaki mantıkla ortalamalarını da bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da test etmiş olduk. Bölme işlemleri için size tavsiyem aynı şekilde çarpma işlemleri için her zaman bölme işlemi için şunu kullanın. Çarpma işlemi için yıldızı kullanın. Çıkartmada zaten eksiği kullanmak zorundasınız. Bu şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz üzere. Bu örnekler üzerinde siz de mesela kafanıza göre testler yapabilirsiniz. Tek tek bunları bulun. Gıdaların toplam fiyatı, gıdaların ortalaması, giyimin toplamı, giyimin ortalaması gibi tek tek hepsini test ederseniz akılda kalıcı olması açısından önemlidir arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.